Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir Şubat'tan itibaren elektriğe yeni düzenlemeler yapıldı. Aylık dört yüz on yedi kilovatı aşan müşteriler faturanın gerçek tutarını ödeyecekti. Ben bin liralık, bin elli liralık fatura ödüyorum. Bana gelen fatura miktarı şu an iki bin yüz lira. Ya ben bu fahiş fiyatı neden ödüyorum? Neden yani neden bu saçma tutarı ödüyorum? Ve siz de ödeyeceksiniz, siz de ödüyorsunuz. Gerçekten yazık. Adana'da yaşıyorum ben. Suya yüzde on beş zam geldi. Su da yüksek geliyor. Ev tüpü alıyordum altı yüz elli yedi yüz liraya, dokuz yüz elli lira oldu. Ve gerçekten yirmi iki bin yüz dört lira asla yetmez. Bu tutar asla yetmez. Ve komiğime giden ne biliyor musunuz? Diyanet İşleri'nin sigara haramdır diye fetva vermesi. Yani gündem bu mu? Yani bütün her şeye geçtik, bütün ülkedeki sıkıntıları geçtik, sorunları geçtik, ekonominin sıkıntılarını, insanların nasıl geçindiklerini, aç mı tok mu olduklarını geçtik. Sigara haramdır olayına geldi. Ya gerçekten siz halkın ne yaşadığını bilmiyorsunuz. Halkın içinde değilsiniz siz. Ya bir çıkın insanların haline bakın, bu insanlar kiralarını nasıl ödüyorlar? yirmi iki bin yüz dört lira veriyorsunuz, adamın aylık kira tutarı on beş bin. E nasıl geçinecek bu adam? Soruyorum size, bu adam nasıl geçinecek? Evinin kirası on beş bin. Hadi su gelsin yedi yüz sekiz yüz. Elektrik faturası iki bin gelsin. Doğalgaz faturası. Çoluk çocuk okul masrafı, pazar masrafı. Nasıl geçinecek? Geçinemez. İmkansız bir şey. Geçinemez. Bir kere şunu soruyorum. Aç kalmakla beslenmenin ayrımını yapamadınız. Bunu bir yapalım. Ülke olarak bunun bir ayrımını yapalım. Ona, ondan sonra karar, karar verelim bence. Yani yeni evlenecek olan insanlar nasıl evlenecekler? Evlenemezler, imkansız. O yüzden gençler evlenemiyor. Nasıl alacak altın? Nasıl alacak bu asgari ücretle altın nasıl alacak? Beyaz eşya nasıl alacak? Oturma grubu nasıl alacak? Soruyorum size, kirasını nasıl ödeyecek? Gerçekten çok sıkıntılı işler. Ve ülkenin konusu sigara haram mı değil. Ülkenin konusu bunlar. Ama siz gündemi değiştiriyorsunuz. Yapmayın bunu. Gerçekten bunu yapmayın. İnsanların arasına karışın. İnsanlar nasıl yaşıyorlar, nasıl besleniyorlar, nasıl geçiniyorlar?